Selamun aleyküm değerli takipçilerim, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün ne yapacağım sizlerle? Melemenlik yapacağım. Şişelerimi dolduracağım. Bahçeden topladığım domateslerimi kesip <clears throat> tencereye dolduracağım. Kaynatıp şişeleri arkadaşlar. Kış hazırlıkları başladı. Artık turşular, salata, melemenlikler, konserveler artık neyse zamanı geldi. <laughs> Bahçeden ne topluyorsam artık koyacağım şişelere, bidonlara dolduracağım buzluğuma. <clears throat> Çok şükür. Lahanadan hariç her şeyim oldu bahçede. Lahanam da acar çünkü çok güneş gitti ya, haliyle güneş vurdu mu lahana pek güzel olmuyor. Sertliyor, açmıyor güzel. Lahana yağmuru sever arkadaşlar. Onun için yağmuru bekleyeceğiz. <laughs> Şu şişelerimin kapaklarını kaynattım arkadaşlar. Şöyle. Çıkarayım onları şuradan. Kusura bakmayın. Şöyle koyayım da süssünler. Tamam. Şimdi oturdum mu kalkmayayım bir daha. Oturup kalkmayı sevmiyorum. Otur kalk, otur kalk sürekli. Hadi bismillah. Arkadaşlar ben bunların kabuklarını soymayacağım. Kabuklarını soymadan yapacağım. Neydi? Kabuğunu da soydun mu domateslerim ne kalıyor ki? Hani burada da bu domatesi bulmak çok zor arkadaşlar. Bahçemden topladım onları. Onun için böyle kesip atacağım oraya. Bir şey olmaz. Şu bir çizgi alayım ondan arkadaşlar. Fazla almayayım. Kabuğu da bir incecik ki var ya. Hiç ilaç falan hiçbir şey yok bunlarda arkadaşlar. Öyle diktiğim gibi topladım. Zaten ilaç vursam gider dışarıdan alırım onu. Vurmaya gerek yok. Şöyle bir çizgi alayım onlardan.
Bakalım kaç şişe çıkar bunlardan. Geçen kış 35 şişe yaptıydım. Hemen bittiydiler. Çünkü melemen yapıyorum. Pizzalara koyuyorum. Domates çorbası yapıyorum. Her yere koyuyorum onu. Koymamak lazım o zaman. <laughs> Her yere koymayacağım bu sefer. Lahmacun ediyorum. Ona döküyorum. Lahmacuna da güzel oluyor arkadaşlar. Oh. İşten de geldim var ya, vücudum kadar ağrıyor ki. Şimdi bunları da yapmasam yarına dedim herhalde çürürler. İyi bir yumuşadılar. Daha dün topladım onları. Buzdolabına falan da koymadım onları. Dedim şöyle iyice olmuşlasınlar. Ham olmasınlar. Şimdi ben bunları kaynatmam lazım. Bir sefer kaynadım, o bunun canı gitti. Ne var ki onda? <clears throat> Şöyle. Çok az bir kabuğundan alıyorum arkadaşlar. Hep de katmıyorum onu. Bir şey olmaz. Yemek yedik, tencerelerim ocağın tezgahın üstünde kaldırmadım. Boşaltmam lazım onları. Kalanını buzdolabına koyuyorum. Yarın yiyoruz. Dışarıda rüzgar var. Güzel ama. Reçel kaynatacağım. Yufka açacağım arkadaşlar. Çok işler daha var. Türkiye'ye gitmeden bunları yapmam lazım bahçede. Yoksa ki su kapanıyor orada. Kapandı mı olmuyor.
Küçük bıçaklardan alsam ne olur? Arkadaşlar şişelerim salça şişeleri. Felaket rüzgar var. Biz Türkiye'dekiler gibi doğal domates bulamıyoruz. Onun için bunun kabuğunu fazla soyup da yok etmeyeyim onları. Herkesin de bahçesi yok burada. Yani Türkiye'dekiler gibi fazla bir şansımız yok. Hani demeyin ki kabuğunu soymadım. Şöyle az bir şey alıyorum arkadaşlar. Heh. Olsa Türkiye gibi bol domates var mı var ama onlardan olmaz. O domatesten olmaz arkadaşlar. Markette satılan domatesten olmuyor. Bunun gibi güzel olmuyor tadı. Bir tencere doğradım arkadaşlar. Bunları ocağa koyayım kaynasınlar. Hadi bismillah. Bu kaynasın şimdi. Ben diğer tencereyi de doğrayayım. Anne bıçak. Da doğrayayım ben. Ben oturduğum yerde iş yapamıyorum arkadaşlar. Alıştım ayakta. Daha kolay geliyor bana.
Dışarıda da bir rüzgar var ki. Kıyamet kopuyor. Keşke yağsa. Yağmur yağma yağıyor ama havada yok oluyor. Yere sanki düşmüyor. Yer yine kupkuru. Yani ıslanmıyor yer. Böyle bayağı bir yağması lazım ki ıslansın yer. Domatesin kokusu o kadar güzel ki. Dışarıdakine ne? Dışarıdaki domates mi? Ben bunu böyle tuzlayıp yiyorum. Murat uyuyor arkadaşlar, yattı. İşten geldi. Sabah erken kalkıyor. Yani 5'te değil yani daha erken kalkıyor. 4.30-5 gibi öyle. Kızım da öyle erken kalkıyor. O kadar erken kalkmıyor. 6.30'larda falan kalkıyor. Eve gelen kafayı vuruyor uyumaya. Uyuma moduna geçiyorlar. <laughs> Bunları yapayım. Bana uyku yok. Mecbur yapacağım. Tahtada kesiyordum, baktım yok. Böyle kalkayım ayağa, böyle keseyim. Daha çabuk gidiyor. Kışın rahat oluyor arkadaşlar. Evde oldu mu hazır. Bir de böyle yani bulamıyorum dışarıda. Murat da diyor bana uğraşıp durma diyor. O kadar tarla yapma diyor bana bahçede. Topladık mı da iyi oluyor sonra.
Alttakilerin çocukları alıyor. Arkadaşlar ben size demiştim bizim binada taşındı. Bir daire boş. Daire isteyen, arayan varsa Almanya'da bana yazabilirler. Ben size söylerim hangi ev bürosu diye. Yazın bana. Çok kullanışlı. Benim evim aynısı. 95 metrekare. Alt katlar da öyle. Kiraları da uygun. Evde bir şey yıkıldı, kırıldı gelip yapıyorlar. Sen ödemiyorsun. Şahsa ait evlere hiç gitme. Hem çok pahalı hem de bir şey yıkıldı mı sana yaptır diyorlar onu. Kaynayayım. Arkadaşlar gelin şişelere dolduralım. Domateslerim kaynadı. Şundan dolduruyorum. Kolay oluyor bununla beraber. Hadi bismillah. Bak. Hadi bismillah. Oh. Şöyle şuraya ters çeviriyorum onları. Felaket yakıyor var ya. Şöyle siliyorum kenarını. Nasıl yakayım var ya. Arkadaşlar. Şu yakınımı alayım siz isterseniz bakın bana daha iyi. Heh.
Felaket yakıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bugün turşu kokuyorum, o kadar yıkıyorum onları ki. İnşallah açılmazlar. Şimdiye kadar açıldığı yok. Karanlıkladı sanki akşam olacak ama akşam da değil. Felaket bir yağmur geliyor var ya. Oy. Nasıl yakıyor bir görseniz arkadaşlar. Ay, felaket. Yağmur başladı. Şurada biraz. Ay. 2, 4, 6, 8.
Arkadaşlar 8 şişe doldurdum. Şöyle sofra bezinde sardım onlara. Şunlar da kaynasın. Tencere almamıştı arkadaşlar. Kalanını da döktüm. Onlar da kaynasın burada. Kaynayıversin de yağmur yağıyor. Ben balkondan çamaşırlarımı toplayayım. Arkadaşlar yağmur yağıyor. Çamaşırlarımı toplayayım sizinle beraber. Bu tarafa yağmıyor ama atıyor yine de bu tarafa. Islanmasın. Güzel yağıyor.
Bu kadar. Son şişemi de doldurayım arkadaşlar. Ay felaket yakıyor var ya. Hı? Böyle fit. Tam. Ayarlasam bu kadar düşmez karar. Evet arkadaşlar, bakın 10 şişe doldurdum. Aha. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi böyle örtüyorum onları. 3 gün böyle duracaklar. 3 gün boyunca. Tamam. 10 tane, 10 tane de kabağım vardı. Tam geldi. <laughs> Şöyle de temizleyeyim arkadaşlar. Mahvettim buraları ya sana bunu. Makine kurtarıyor bizi.
Çöpe gitsin. Ancak makine bağlatırım. Girsin oraya. Ay arkadaşlar. Ben şimdi ocağım da mahvoldu. Bakın şuradan öteye. Güzel bir böyle ilaçlayayım bunun üstünü, tezgahımın üstüne. Ondan sonra oturayım aşağı, kahvemi içeyim balkonda. Balkonumda güzel serin. Değerli takipçilerim, kaynattım. Kabuklarını böyle yarısını soydum. Domatesin yarısını soymadım. Yarısı karıştı oraya. Olsun. Bazısı gelip tencerenin üstüne kabuğu aldım onları. Bir şey olmaz. Azıcık da karışsın o arkadaşlar. Fazla da soymayayım. Domateslerim gitmesin. <laughs> Ziyan olmasınlar biraz arkadaşlar. Bulamıyorum domatesi yoksa ki. Değerli takipçilerim, 10 şişe yaptım. Güzel oldu ama yine yaparım. Bu az bir şey, az bile. Geçen yıl 35 şişe yaptım. Yetmediydi bana. Yine yapacağım. Bu sene daha fazla yapacağım. Değerli takipçilerim, beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın arkadaşlar. Kanalımdan gitmeyin. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin beni. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum değerli takipçilerim. Beni izleyen bütün arkadaşlarıma, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.